Ve kamuoyuna. Bugün yastayız. 7 Ocak 2025 tarihinde Rize'de PTT Dağıtım Merkezi'ne gelerek usulsüz işlem yapılmasını talep eden kişi işlemin reddedilmesi üzerine iki PTT emekçisi arkadaşımızı Selim Okumuş, Ömer Beyazıt'ı ateşli silahla öldürmüştür. Her yer suç mahalli. Her gün yeni bir acı haber, her gün yeni bir cinayet. Artık hepimiz iş yerlerinde, evlerde, okullarda, sokaklarda can güvenliğinden yoksun yaşıyoruz.
Çalışırken ölmek istemiyoruz.
Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz.
Toplum olarak kışkırtılmış şiddete adeta teslim edildik. Uzun süredir kurumumuz PTT emekçileri dağıtıcısından gişe memuruna çok sayıda meslektaşımız şiddetin hedefi haline gelmiştir. Kurumumuzun sık sık şiddet haberleriyle gündeme gelmesinde başta PTT Genel Müdürlüğü olmak üzere tüm PTT yetkililerinin, hatta toplumun tüm kesimlerinin sorumluluğu vardır. Beline silah almak bu kadar kolay olabilir mi? İki emekçinin yaşamını yitirdiği elim olay, bireysel silahlanmanın, cezasızlık politikalarının acı bir sonucudur. Bu ülkede hiçbirimiz güvende değiliz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
İki emekçinin yaşamını yitirdiği elim olay münferit değildir. Yılların yanlış politikalarının acı sonucudur. Yıllardan beri liyakatsiz yöneticilerin elinde kamu kurumu değil de kötü yönetilen ticarethane olmuş köklü kurum PTT'de kaliteli kamu hizmeti verilmemektedir. Tüm yük çok az sayıdaki emekçilerin üzerindedir.
PTT emekçisi köle değildir.
PTT emekçisi köle değildir. PTT emekçisi köle değildir.
Yıllardır PTT'de personel alımı yapılmadan taşeronlaşma ile günü kurtararak hizmetler yürütülmektedir. Özellikle posta dağıtım servislerinde dağıtıcılara yapılan teslim adedi baskısı hizmet kalitesini düşürmekte, hatalı işlemlere yol açmaktadır. Sadece PTT'de değil, tüm kurumlarda çark dönmemekte. Ciddi yönetimsel sorunlar artık canımıza kastetmektedir. Arkadaşlarımızın ölümü münferit değildir. Kamu emekçilerini, emeği küçümseyen, itibarsızlaştıran politikaların da acı bir sonucudur. Yanlış politikalarla yurttaşlar kamu emekçileriyle karşı karşıya gelmekte, hizmet alan da hizmet veren de mağdur olmaktadır. Emekçilerin yaşam hakkını korumakla yükümlü olan PTT yetkilileri iş yerlerinde güvenliği sağlayın.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Yıllardır dile getirdiğimiz PTT işyerlerinde güvenlik tedbirlerinin yetersiz olması nedeniyle merkez ve şubelerde güvenlik görevlisi bulundurma talebimizin haklılığı bir kez daha açığa çıkmıştır. Toplumsal olarak yaşadığımız bu şiddet halk sağlığı sonucudur. Bütüncül, önleyici ve koruyucu tedbirler alınmazsa suç ve suçlular günden güne artacaktır. Bireysel silahlanma ivedilikle önlenmelidir. Toplumsal şiddeti üreten ekonomik, sosyal, politik eşitsizlik adaletsizliktir. Toplumu geren, kutuplaştıran söylem ve politikalar şiddeti yeniden, yeniden üretmektedir. Meydana gelen bu üzücü olayın ve benzer olayların gerçekleşmesi için gerekli tedbirlerin alınması hususunun takipçisi olacağız.